Bugün A101 ve BİM abur cuburlarını karşılaştırıyoruz. İşte kek var, kraker var, cips var, leportalar, lekolalar, bir sürü saçma sapan şey var. Etiler'de bir tane mini halin önünde biz Berkcan Bağır'la karşılaştık. Bana bir yemek sözü verdi. Gel dedi, seni bir gün dedi bir yerde ağırlayayım, yemek yiyelim, muhabbet edelim. Sonra arıyorum, aramalara dönüş yok. Instagram'dan yazıyorum, dönüş yok. Bu da böyle içimin kırık ve buruk olduğu bir anı. Şimdi hem fiyat kıyaslaması yapacağız hem de tat kıyaslaması yapacağız. Yallah. Bim'in paketinin içi şeffaf lan.
Bitti. Ne diyorum şu an? Şokunkinde şey tadı geliyor. Asit de az şey.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda
Başladık mı artık gerçekten? Ha, tamam o zaman. Merhaba arkadaşlar, ben Şahin. Bu Yusuf. Bugün benim kanalımda. <laughs>
Aynen kardeşim, Avaz kargo aç kapıyı.
bugün A101 ve BİM abur cuburlarını karşılaştırıyoruz. Şimdi böyle bir sürü şey aldım ben. Gittim işte kek var, kraker var, cips var, leportalar, lekolalar, bir sürü saçma sapan şey var. Ve bunlar tabii ki de marketlerin en ucuz olanları. Şimdi hem fiyat kıyaslaması yapacağız hem de tat kıyaslaması yapacağız.
7. defa videonu tekrar açıyoruz.
7 değil, 2, 2, 2, 2, 2.
Hayır yalan. 7. defadır videoyu yeniden açıyoruz. Ve ben burada bakıyorum, bunları yemek için bekliyorum. Bir saattir bana yemek var gel dedi. Ben burada 7 dakikadır giriş.
Bok ye.
Bok sen ye.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Yallah. Ben önce cipslerden başlamak istiyorum.
130 gram bu. Nedir ya?
Bu da 130 gram.
Evet işte diyorum paketi küçük Paket ama şu çok uzatmayalım da paket de paket değil.
Paket farkına baksanıza.
Bu biraz yana eğimli, bu da üstte eğimli bir şey.
Tamam, önce A101 deneyelim.
Önce A101'i deneyelim.
Dene.
Baharatı fazla değil.
Baharatı tadında. Ben genel olarak bu cipsleri sevmiyorum ya.
Biraz az.
Şimdi BİM'e bakıyoruz.
Şimdi BİM'e bakalım. Ben BİM'ciyim bu arada.
Ben hiçbiriciyim çünkü BİM'in paketinin içi şeffaf lan.
Ben BİM'i çok severim bu arada, ciddiyim.
Allah kahretmesin, dışarıdan görünüyor.
Yani.
Oğlum bu paketler normalde siyah ve beyaz değilmiş.
Onun gibi tatsız bu ne be?
Bu daha tatsız.
Evet.
A101 bence önde. Fiyatlarına bakalım. 8.20.
8.25.
İkisinin de fiyatı aynı ama ben abi bunu daha çok beğendim ona kıyasla çünkü bu berbat. Bu direkt berbat.
Doğru.
Çok tatsız.
Evet.
Baharat tadı bile yok gibi bir şey.
Bimciydim ama özür dilerim BİM ama yani yapamam.
Ben bunu beğenmedim. Bunda A101 kazandı. Şimdi diğer şeye geçiyoruz. Bununki...
Ben size diyeyim, ikisi de birbirinden iğrenç. <laughs> Bu daha da iğrenç.
Evet. Aa, bununla ilgili çok güzel anılarımız var bizim. Bak çocukken gidiyorduk şunları marketten alıyorduk ve bunlar daha 1 lira falandı. 1 lira bile değildi. Kuruştu yani, 50 kuruş falandı. Neyse bunları alıyorduk abi. Gidiyorduk böyle tırtıklı duvarlar olur ya hani mahallede. Şuralarını onu duvara sürtüp böyle içiyorduk.
Ben böyle bunu yapmamıştım. Helal olsun. Güzel fikirmiş bu arada.
Biz bunu yaptık. Biz bunları...
Güzel yani, tam benim yapacağım iğrençlikte bir şeymiş yani bu, anladın mı?
İğrençlik değil, bizim hoşumuza gidiyordu.
İşte diyorum iğrençlik yani, bunu kabul etmemiz lazım bizim. <laughs> Olduğumuz için.
Ya sözde Fanta hani sarı ya.
Yüzüme tükürdüm bu arada yan taraftan böyle.
Bir şey olur. İnsanların tükürük problemleri olabilir.
Beni ilgilendirmez.
<laughs> Neyse şimdi tatlarına bakalım.
<laughs> 3.50 bu arada bu. Fiyatı ne?
3,5. Aa bu da 3,5. Fanta'nın yerine. Nasıl?
Veriyormuş, o kadar değilmiş lan.
Nasıl, emin misin?
Evet, Bim'inki veriyormuş ama Şok'unkinde şey tadı geliyor. Portakal suyuyla şeker.
Aa, bu asitli portakal diyebiliriz buna ya.
Belli oluyor ama. Evet ama Şok'tan almayayım bunu.
Şimdi tadına bakıyorum. Sen hiçbir şey diyemeyeceğim.
Kötü mü kazandım mı?
Abi Bim. Bim ben bunu, bu olmaz.
Evet.
Bu bir şey söyleyeyim mi size?
Şekeri çok fazla olmuş.
Çocukken böyle değildi. Genel olarak şöyle bir değerlendirme yapıyoruz. Bim kazandı.
Kazandım.
Şu an durum 1-1.
Evet.
Fiyat olarak da 1-1. Aynılar çünkü. Krakeri al o zaman. Ben krakeri seçiyorum.
Kaybettin de bu arada. <laughs>
Hayır ya, sanki ben yaptım. Bu arada arkadaşlar yemekle ilgili bir anım geldi aklıma.
Ben büyük ihtimalle.
Sevgili Mertcan Bahar'la yaşandı. Yıllar önce yaşanan bir şey abi. Abi Etiler'de bir tane mini halin önünde biz bununla karşılaştık. Merhaba merhaba, nasılsın, iyi misin muhabbeti döndü. Ondan sonra biz orada tabii o merhaba merhaba muhabbetini kısa tuttuk.
Hı.
İş güç muhabbetine geçtik. Nasıl gidiyor, iyi gidiyor. Ondan sonrasında bana bir yemek sözü verdi. Gel dedi, seni bir gün dedi bir yerde ağırlayayım, yemek yiyelim, muhabbet edelim. Bu yemek sözünden sonra Instagram'dan takip ettim. Geri dönüş yok. Sonra arıyorum. Aramalara dönüş yok. Instagram'dan yazıyorum. Dönüş yok. Sesli mesaj atıyorum. Yine dönüş yok. Abi dedim en son bir video atayım Instagram'dan. Normal tek oynatımlık videolardan bahsediyorum. Ondan sonra bir baktım videolar oynatıldı. Bir tane atmadım. 2-3 tane falan attım. Baktım oynatıyor. Açıyor videoları. Birkaç tane daha attım. Açtı açtı videoların hepsini açtı ama hiçbir şekilde geri dönüş yok. Bu da böyle içimin kırık ve buruk olduğu bir anı.
Etlerde mini hal olmaz, yalan video.
Oğlum bir sus!
<laughs>
Video atıyorum izleyip niye cevap vermiyorsun?
Sen elin adamını niye rahatsız ediyorsun he?
Rahatsız etmiyorum. Ben bir Mertcan Bahar fanıyım. Kes. Ben bir Mertcan Bahar fanıyım.
Tamam.
Onun videolarını izlerken mutlu oluyordum. Gülüyordum. Bana keyif veriyordu. O sıra gülerken kendimi çekip onu atıyordum. Çok iyi video olmuş falan yorumluyordum videolarını. O da sağ olsun. Lütfedip videolarımı açıp izleyip, ona attığım videoları izleyip hiçbir şekilde geri dönüş yapmadı. Sonuç olarak bir Mertcan Bahar fanı olarak kendisine buradan selam gönderiyorum. Devam edelim.
Ben de söyleyeyim, kırılmasın selam.
Ne kırılacak sen be aşağılık insan. Devam edelim, al krakerini el. A101'in markası çıt kırıldım. Arkadaş dayanamadı ve yedi. Kırınkıl. Biminki. Kırınkıl. Ne?
Kırın kırın.
Kırınkıl. Aynen. Şimdi kırınkılı deniyoruz.
Baharat da yok. Boşluk be.
Baharat oranı var gibi. Biraz çok az. Bu arada kaybetmedim.
Renk farkını da gösterelim.
Ha.
Hangisi şeydi? A101.
Bu A101.
Bu A101. Bu da BİM.
Ne bu? Kraker. 2.75. Yok lan, önce bir şey iç dedim, tadı değişti sonra.
Yok, gerek yok, gerek yok.
Ben içiyorum.
75 kuruş verip daha güzelini, daha bir tık daha güzelini, çok değil aslında, bir tık daha güzeli. Bence gereksiz.
Hayır.
Karşılaştırdığımız zaman Crinkle kazanıyor abi. Yani kaç oluyor? 2-1 Şahin önde.
Birini alacaksanız şunu alın, paranız yoksa hiçbir şey almayın. Ya bu ne böyle?
Sıradaki ürün. Wow. Dur, onun eş değeri nerede? Şurada.
Benim şimdi kanalıma daha çekilmedi, akşam çekilecek. Gidip şey çekeceğiz.
Ne çekiyorsunuz?
Mesela bu şey ya, Ülker çikolatalı gofretin muadili diyelim. Bunu alacağım, bir de onu alacağım, tadına bakacağım ne kadar fark olduğunu ve aradaki fiyat farkına göre değer mi değmez mi onu yapacağım.
A101'inki daha tok duruyor. BİM'inki biraz daha şey duruyor. BİM'inkini herkes bilir ya. Yıllarca yani hiç yemedin mi?
Ben görmemiştim bunu direkt.
Bu ne kadardı biliyor musun?
Yok mesela çok büyüme giremem.
Bu 25 kuruştu.
Şu an 2.50.
2,5.
<laughs> Bu ne?
Bu 25 kuruştu.
Nougat mı?
A101'inki ne kadar? 2,5 lan.
Aynen.
Fiyatları da aynı. Şimdi tadına bakalım. Bim bana sponsor ol.
Siktir lan.
Olay ucuz olmak. Sana sponsor olursa kaç bin isteyeceksin? 30-40 bin ister bu arada.
1000 lira isterim lan.
Yalan söylüyor da bu arada.
1000 liraya sponsorun olurum Bim. Hadi bakayım. Tadına baktım bu arada, yedim hayvan hayvan yedim. Çiğniyorsun çiğniyorsun bitmiyor.
Fiyatta bu arada anladığım kadarıyla her şey aynı.
Ya ikisi de aynı tuttu. Biri 27,5, biri 27,5.
Bu arada daha güzel tipi.
Ve kreması dolgunluğu falan.
Daha iyi, şey daha iyi. Bu altta olan beyaz şey ne bilmiyorum.
Kreması.
Şu üstteki ne o zaman?
Kreması.
Kaptan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Sonuç olarak BİM'inki çiğnenmiyor abi. Çiğnense de yutulmuyor. Çok tuhaf bir şey. Yıllardır zaten olan bir şey. Bunu herkes biliyor.
Tam bunu 5 çayla içersin mesela.
Ama bunu aynen 5 bardak çayla rahat bitirirsin. Ama bunu 2 bardak çayla da güzel bir şekilde bitirebilirsin.
Evet evet.
Çünkü atıyorsun ağzına 2-3 kere çiğniyorsun gidiyor.
Gitti gitti evet.
Ama bu gitmiyor.
Diğerini yuttum lan. <laughs>
O zaman 2-2 oldu durum.
Evet.
Durum 2-2. Fiyat olarak da 2-2. Her şey 2-2 abi. Süper. Şimdi de içecekle devam edelim. Çünkü çok yedik bence.
Evet şu.
Çok yedik. Ice tea'lere geçelim artık.
Bunu hiç içmedim. İkisini de Ice Tea'sini çok merak ediyorum.
İkisini de içmedin mi? Bir şey söyleyeyim mi? Ben ikisinden de içtim.
Ben genel olarak Ice tea içmiyorum diye. İkisini de normalini içiyorum bazen oluyor çünkü.
Evet sen... Evet. Alırsa Didi alıyor. Ne?
Dizinin çünkü çok fazla aroma çeşidi var. Mesela şeftali falan diyorum. Ben çilekli alıyorum. Veya karpuzlu gibi öyle şeyler alıyorum aldım.
Onları ben de içiyorum bu arada. Ben karpuzlu bütün Ice tea'leri seviyorum.
Bence siz de getirin. Ne?
Aa var zaten.
Ha tamam.
Var. Ben ikisi de aynı olsun diye bir markanın var ama hangisi olduğunu hatırlamıyorum.
Özür dilerim. <laughs> Tamam, özür dilerim.
<laughs> İkisi de aynı olsun diye gittim. İkisi de şeftali aldım. 6.25. Oha.
Evet, aynı.
6.25 mi bu da?
Evet. Şu an Yusuf sanırım 9 lira gerçekten markalı.
2 6.25. Lan bu 6.25.
Saat 200 milyar.
BİM'in tadına bakıyoruz tabii.
Diye benziyor. Tadı çok yakın gibi. Şekeri falan. Ice tea değil, Lipton'a.
Bunu beğenmedim ben direkt. Açıyorum şu an A101'inkini.
Bunu da beğenmemişti. Onu yedi sonra anladı ki bu. Bu daha iyi. Şeftali suyuna benziyor bu. Bu ise daha çok ice tea'ye benziyor. Yani soğuk çay, aromalı çay bu. Bu ise daha çok çaya yanlışlık yok.
Kanka.
Şeftali suyun içine yanlışlıkla çay dökmüşsün gibi bir tadı var.
Arkadaşlar ikisi de çok kötü bence. Ama bir puan verilmesi gerekiyorsa kesinlikle BİM'e veriyorum.
Emre'ye vermek istiyorum. Emre'ye. Ben de Emre'ye vermek istiyorum.
Çünkü bu gerçekten şeftali suyunun, meyve suyunun içine bir tık böyle çay damlatılmış gibi yanlışlıkla.
Yanlışlıkla döküldü.
Evet. O yüzden BİM kazandı. 3-2 öndesin. 3-2 öndesin. Seni tebrik ediyorum şu anda.
İnşallah bundan sonra da olur mu? Çünkü böyle olmuyor.
Zaten son kaç ürün kaldı? Son 2 ürün kaldı. Yine bir çikolatalı gofret ve bir kek kaldı. Kek mi?
Tek 2 TL.
Buradaki kek de 2 TL bu arada.
Ben bu arada bunu seviyorum. Sadece içindeki fıstıklar böyle ölmüş gibi tadı var. İçinde gerçekten fıstık var.
Bu genel olarak ölmüş gibi. Şöyle bir şey söyleyeceğim. A101'e gittim. Bunu alacaktım. Paketin içinden bunu seçtim. Çünkü hepsi ezilmiş. Küçüğünü ver artık yeter. Bir şeyler yemek istemiyorum. Bir saattir yiyoruz. Yeter.
Aç şunu yiyelim artık ya. İnsanlar bekliyor. Bak bu da öyleymiş. İnsanlar aç.
Millet aç aç götümüze don yok don.
Bu ne lan böyle?
Ben de açım. Aç geldim buraya ya.
Bir şey yiyeceğim diye gerçekten aç mı geldin?
O bu arada bu çok iyi. Hayır, yanlış söylüyorum tabii. Fıstığı çok yokmuş gibi ama daha sulu gibi geldi. Allah kahretsin, kazanma ya.
Islak kek vibe'ı veriyor ama değil.
Evet, bu daha güzel.
Abi.
Bu biraz acı ve kömür tadı geliyor.
Abi.
Bu biraz tatlı ondan.
Abi yok. Bu cidden yok ya. Olmamış bunlar. Yapamamış. Şu an 4-2 BİM'in abur cuburları önde. Sadece bir ürünümüz kaldı. Onu deneyeceğiz. Helal lan sana.
Helal lan sana. Helal lan Yusufi.
Bir şey anlamadım. Biraz tuhaf. Ama bakalım nasıl. İyi değil.
Evet, şimdi A101'inkine bakıyoruz.
Bu arada bu berbat. Bu bir şeye benziyor da bu çikolatası yağ gibi. Tadı da yok.
35 aylık gofretin içine çikolata sosu değdirmişler gibi.
Bir defa içinden böyle iki tarafı demir olan böyle demir gibi bir şeydi. Yani diline değse kesik kesik ederdi yani boğazın falan öyle bir şey çıkmıştı.
Öyle bir şey mi çıktı? Ne zaman?
Aynı şekilde et ürünlerinde de var o. Bu 5-6 ay falan önce ben zaten oradan et ürünü almıyorum.
Oha. BİM'den.
Yani böyle salamını falan da almıyorum BİM'in ama böyle şeylerde tadı daha iyi oluyor. Yani böyle etsel ürünlerdeki markası artık kimse onun çalıştığı marka güzel değil yani.
Sonuç olarak BİM kazandı çoğunlukla.
Evet.
A101'inkiler böyle hani mükemmel denemez. Hatta güzel bile denemez ama BİM'inkiler yine hani güzel kısmında yer alıyor.
Abur cubur okey.
BİM'in abur cuburları bence de okey. Herhangi bir sorun teşkil edecek bir şey görünmüyor.
Şokla Migros'u ne dersin diğer videoda?
Şok ve Migros
Niye biliyor musun? Şok'un abur cuburlarının kalitesi ve tadı çok yüksek. Mesela Carmen diye çikolata markası var. Fiyatı çok uygun ama çikolata olarak çok güzel yani. Böyle bunun gibi yağ gibi falan değil. Buna benziyor, bundan da kaliteli.
diyorsun.
Evet yani böyle.
Tamam. Bu videoyu 100 like gelirse bir sonraki videoda da Şok ve Migros'un abur cuburlarını karşılaştıracağız. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Dördüncü defa kapattım videoyu ya.
Bay bay. Bay bay. Yeter.